Merhabalar, ben Emir. EXÖ'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ise Titanic'in testini yapacağız. Titanic batmaz denilen ama aslında batan bir gemidir. Hatta Titanic filmi bile çıkmıştır. Şimdi test soru bir. Titanic'te alt katta bir bölüm alıyorsunuz. Sonra bir sarsıntı oluyor. Peki ya sarsıntı gece mi yaşanmıştır, gündüz mü? Süreniz on saniye başladı. Cevap gece yaşanmış bir olaydır. Peki ya Titanic bu Titanic neye çarpmıştır? Bir krakene mi, bir buzdağına mı? on saniyeniz başladı. Cevap Titanic bir buzdağına çarpmıştır. Üçüncü soru. Buzdağı nereden? Nereden yola çıkmıştır? Grönland'dan mı, Antarktika'dan mı? Süreniz başladı. Cevap ise Grönland'dan. Peki ya Titanic buzdağına çarptığında ne yapmalısınız? Çıkıp gitmeli misiniz? Üstlere doğru mu gitmelisiniz yoksa kabininizde durmalısınız? Cevap üstlere gitmelisiniz. En başta size en alttan bir kabin seçin söylemiştim. Titanic'in ilk su basan yerleri ise en alt bölümlerdir. Peki ya ne yapmalısınız? Beklemeli misiniz? Yoksa kaçmak için bir plan mı yapmalısınız? Cevap, cevap için süreniz başladı. Cevap ise kaçmak için bir plan bulmalısınız. Gemide kaldığınız anda çok zaman sonra gemi dikleşecektir. Sonra dikleşme cevasıyla diğer kısımda ağırlık olduğu için şöyle düşerek ikiye ayrılacaktır. Peki ya ne yapmalısınız? Hemen önce kendiniz mi tekneye atlamalısınız yoksa çocuklar ve anneler ve kızları mı öne almış? Cevap ise birazdan.
Tamam.
Önce çocuklar ve kız anneler. Çünkü gemi batınca önce çocuklar ve anneler, sonra da en son gemiyi terk eden ise kaptan olur. Diyelim ki siz tekneye atladınız.
Hemen mi gitmelisiniz yoksa yavaş yavaş gidip başkalarının olduğunu mu kontrol edin? Cevap ise on saniye sonra. Hemen gitmelisiniz. Başkalarının da canını kurtarmak için belki yolda vurduğun, gördüğünüz kişileri kurtarabilirsiniz ama hızlı gitmelisiniz. Çünkü bir gemi battığında ağırlığı dolarıyla yakın iki, üç, dört kilometre yakınındaki şeyleri kapıp derine çeker. Yani hemen gitmek size bir avantajdır. Ve Titanik'ten kurtuldunuz. Diğer bir videoda görüşürüz.